Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Allah imandan sonra Allahu Teala'ya karşı vazifelerimizden birincisi namazdır ve namaz yerine getirilmesi gereken en önemli farzlardan birisidir ve bunun da çok güzel yerli yerince yerine getirilmesi gerekiyor. Namazın farzları, sünnetleri olduğu gibi aynı zamanda namazın bir de edepleri vardır. Camilerimizde görev yaptığımız yerlerde sık sık şahit olduğumuz cemaatimizin namazlardaki hatalarını gördükçe ve insanların namazlarında ne kadar sünnetlere ve edeplere riayet etmediklerini görebiliyoruz değerli kardeşlerim. Bu camilerimizde yapılmış olan hatalardan üç tanesinde hadisle Peygamber Efendimizin uyardığı üç meseleyi sizinle bu sohbette paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam camilerimizde sıkça yapılan bir hataya şöyle dikkat çekti. Diyor ki Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, مَا بَالُ اَقْوَامٍ يَرْفَعُونَ أَبْصَارَهُمْ اِلَى السَّمَاءِ ف۪ي صَلَاتِهِمْ. Bazı kimselere ne oluyor ki namazlarında gözlerini semaya dikiyorlar. Yani yukarıya doğru bakıyorlar. Feştette kavluhu fi zalik. Sonra şiddetlendirdi sözünü, daha da şiddetli söyleyerek hatta gale, sonra şöyle söyledi. Dedi ki leyentehunne an zalik ev letuhdafenne ebsarahum. Ya bundan vazgeçerler ya da gözlerinin nurunu Allah alır, kör olurlar buyurdu. Değerli kardeşlerim, namazda secde yerine bakar gözler. Sağa sola bakmaz. Yani gözlerimizle sağımıza solumuzla bakma, bakmakla yukarıya semaya bakmak arasında bir fark yoktur. Dolayısıyla gözler nereye bakıyor ise gönüller de oraya bakar. Sağa sola bakıyorsak, semaya bakıyorsak gönlümüz dağınık demektir. Dolayısıyla bu hadiste gözlerimizin secde yerine bakması gerektiğini, edep içerisinde namazımızı kılmamız gerektiğini, sağa sola bakmamamız gerektiğini Peygamber Efendimiz gözlerinin nuru gider diye şiddetli bir ifadeyle bizlere belirtmiş değerli kardeşlerim. Değerli dostum, camilerimizde yapılmış olan ikinci hata, yani sıkça yapılan hatalardan birisi de imamdan önce cemaatin hareket etmesi. Uydum imama dedikten sonra cemaatin imamla, imamın arkasında hareket etmesi gerekir. İmamdan önce sağımızda solumuzdaki insanların sık sık böyle yaptıklarına şahitlik ediyoruz. İşte Peygamber Efendimiz'den bir önceki hadiste daha şiddetli bir uyarı. Diyor ki Gâle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Ema yahşe yahşe ahadukum ev la yahşe ahadukum iza rafa'a ra'sehu qablel imam. Sizden birisi diyor, imamdan önce başını ruku ve secdeden kaldırdığı zaman korkmaz mı diyor. Korkmaz. Neden korkmamız gerektiğini de şöyle anlatıyor. Ey yec'alallahu ra'sehu ra'si himarın. Başını eşek başına çevirmesinden Allah'ın korkmaz mı? Ev yec'alallahu suretehu surete himarın. Yani suretini de himar, eşek suretine çevirmesinden korkmaz mı buyuruyor. Yani değerli kardeşlerim, hadis şöyle. Resulullah buyurdu ki sizden biriniz imamdan önce başını ruku ve secdeden kaldırdığı zaman başını Allahu Teala'nın merkep başına ve suretini de merkep suretine çevirmesinden korkmuyor mu diye şiddetli bir ifade kullandı. Şimdi değerli kardeşlerim, bu hadisi açıklayan şarihlerimiz şöyle söylüyorlar. Diyorlar ki gerçekte eşek sureti, suretine ya da başını eşek başına çevirdiği vuku bulmamıştır. Böyle bir şey yoktur. Burada kastedilen bir, Allah-u Teala'nın gücü kudreti vardır, çevirebilir. İkincisi ise mecazi olarak, yani imamdan önce hareket etmek bir inattır. Yani sen imama uyacağım dediysen imama uyacaksın. Bu bir bir nevi mecazi olarak imamın yaptığına isyan anlamı taşır demişler. Bir şekilde şarilerimiz böyle yorumlamışlar. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, imamdan önce başımızı kaldırmayacağız. Sonra hareket edeceğiz. Değerli kardeşim, üçüncü hadisimiz camilerimizde sıkça yapılan hata ve yanlışlarla ilgili hepimizin şahit olduğu, sık sık uyardığımız üçüncü hatayı, yani hatalardan birisini Allah'ın Resulü şöyle açıklıyor. Diyor ki, Gâle Resulullah, İzâ etâ ahadukumus salâte, sizden birisi namaza geldiği zaman, yani camiye girdi, namaza geldiği zaman vel imamu alâ hal, İmamı hangi hal üzere bulduysa, yani imam rukudadır, secdededir, tahiyyattadır, belki son oturuştadır, daha selamı vermemiştir, belki beş saniye sonra selam verecek, hangi hal üzerinde bulduysa fel yesna' kema yesna'ul imam, İmamın yaptığının aynısını yapsın. Yani şu demek değerli kardeşlerim, camiye geldiğimizde imam hangi hal üzerindeyse, ruku, secde, tahiyyat fark etmez, hemen Allahu Ekber deyip o hale geçeceğiz. Yani imamın yaptığı duruma geleceğiz. Yani bir bekleyeyim, üçüncü rekada mı kalkacaklar, bir bekleyeyim, sağa sola selam verecekler diye ayakta cemaatimiz bekliyor. Beklemeyecek. Gelir gelmez isterse beş saniye sonra imam sağa sola selam verecek olsun, yine de imama uyacak. İmama uyduğu zaman cemaat sevabını kazanmış olacak. Daha sonra kalkacak, eksik, eksik rekatlarını tamamlamış olacak değerli kardeşlerim. Burada da Peygamber Efendimizin güzel bir uyarısını size nakletmiş oldum. Bu hatalara namazlarda dikkat edelim değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.